<laughs> Zar zor başardık.
Umarım bir şey kaçırmamışızdır.
Hey ezikler!
Ne?
Yok bir şey. <laughs>
Pekala kampüs. Dikkatli dinleyin. Angie'nin size iyi haberleri var. Söyle Angie. <clears throat> Pekala. Ailem tatile çıktı ve ben de evimde bir parti verip tüm kampüsü çağırmaya karar verdim. Ne dersiniz?
Vay, parti mi?
Partiler harika olur.
Dans edeceğiz.
Blora ile aramı yapma şansı.
Olur partiler.
Aa, evet kesinlikle çok doğru.
Evet,
Harika.
Angie bazı insanlar dışında herkesi çağırmaya karar verdi.
O harika, partileri severim. Bak Goofy, partilere her zaman erkek arkadaşları olmayan bir sürü güzel kız gelir ha.
Ah harika. Gençler, size nasıl partileneceğini göstereceğim. Yo.
Aa Dylan, sen tam bir parti adamısın. Ben seninle takılacağım.
Bu arada partiye babamın Lamborghini'siyle geleceğim ve hepinizi alacağım.
Lanet olsun Dylan. Evet, kesinlikle seninle evleneceğim.
Evleneceğim.
Bana uyar Ponoçka ama bu gece değil.
Ne? Tamamdır ezikler. Siz partime kesinlikle gelmiyorsunuz çünkü sizi davet etmiyorum.
Anladınız mı?
Bu çok doğru bir karar kızım.
Ama neden?
Biz de parti yapmayı seviyoruz.
Evet, biz de insanız.
Bu eziklerden bıktım. Hep ayak altında dolaşıyorlar.
Ezikler sizi. Neden davet edilmediğinizi anlıyorum. <laughs>
Nedenmiş zeki çocuk?
Çünkü tuhafsınız. <laughs>
Asıl siz tuhafsınız.
Gerzekler.
Ayrıca ezikler, siz sürekli olay çıkartıyorsunuz. Siz gelirseniz evin her yerinde kırılan tabaklar, kavgalar ve boş kola şişeleri olur.
Sanki sadece biz mi kola içiyoruz?
Evet, bütün kampüs kola içiyor. Hatta halk bir dikişte kutu kola içmişti ve kimseyle paylaşmamıştı bile.
Cimri.
Yeter ezikler. Kızlar partiye gelemeyeceğinizi söyledi. Yani partiye gelmiyorsunuz. Bunun neyini anlamadınız?
Pekala, burada neler oluyor?
Neden burada toplanıp bizi çağırmadınız? Unuttunuz galiba, biz de kampüsteyiz.
Tenisçiler, evimde bir parti veriyorum ve bütün kampüsü davet ediyorum.
Vay harika.
Duydunuz mu kızlar, partiye gidiyoruz.
Evet evet.
Siz hariç, çünkü davetli değilsiniz.
Hey, nasıl yani?
Bu benim partim. Kimi istersem onu davet ederim.
Ha ha ha. Neyse ne.
Asıl sıkıcı aptal partine ihtiyacımız yok senin.
Biz kendi partimizi yapacağız. Hiçbirinizi davet etmeyeceğiz. Ve buna pişman olacaksınız.
Evet, bu arada sizi uyarıyorum. Partiye sadece çiftler gelebilir.
Partide yanlış bir şey yaparsanız karşınızda beni bulursunuz.
Sakın partiyi mahvetmeye kalkışmayın.
Ve eğer dans derslerine ihtiyacınız varsa bana söylemeniz yeterli.
Kapa çeneni.
Kapa çeneni.
Gerçekten çok saçma, anlamadım.
Bu çok saçma. Hiç sevmedim bunu.
Gerçekten merak ediyorum ben de.
Merak etme.
Bırakalım da berbat partilerinde iğrenç kolalarını içerken boğulsunlar.
Bonya, açıkçası oraya gitmeyi çok istiyordum. Ben de öyle. Hayatımda hiç partiye gitmedim. Muhtemelen harika olur.
Ne? Partiye falan gitmiyorsunuz. Unuttunuz mu? Çok yakında hazırlanmamız gereken bir turnuvamız var. Partilerde boy göstermenin sırası değil.
Parti yok. Evet ama herkes o partiye gidecek. Biz de aptallar gibi raket sallayacağız.
Zaten o sıçanlar Angie ve Laura partiye bizi davet etmiyorlar. Onları parçalamak istiyorum.
Evet, açıkçası bizden nefret ediyorlar. Partiye nasıl gidebileceğimizi biliyorum.
Nasıl? Pencereden mi gireceğiz?
Hayır, pencereden falan girmeyeceğiz. Nasıl o zaman? Çocukları yani ben, Duck ve Puzzle'ı kafalayacağız. Kız arkadaşlarıymış gibi yapalım. Angie partiye zaten sadece çiftlerin gideceğini söyledi.
Doğru. Gerçekten harika bir fikir. Hadi gidip şu serserileri bulalım. Laura, bugün dersten erken çıkıp yeni güzel elbiseler almamız gerekiyor.
Sen ne dersin?
Dersi mi asacağız ama bu bize sorun yaratır. Partiye ezik gibi mi gelmek istiyorsun yani? Hayır istemiyorum. O zaman alışverişe gidiyoruz. Peki ya matematik dersi ne olacak? Matematiği boş ver, onu daha sonra düşünürüz. Tamam. Angie, partiye Hulk'la gelmemin bir sakıncası var mı? Benim için sorun değil. Hulk benim eski sevgilim olabilir ama ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Yaşasın! Gidip ona çıkma teklif edeceğim. Ne düşünüyorsun Ste?
Milana, partide bunu mu giyeceksin?
Evet, nasıl buldun?
Vay, elbise çok güzel, sana çok yakışmış. Harika.
Evet, sen gelmiyor musun?
Hayır, partiye sadece çiftler gidebiliyor ve benim erkek arkadaşım yok.
Bubble'ı partiye davet etsen olmaz mı peki?
Bubble mı? Aa, o çok şişman, ayrıca bir ezik.
Bunu bir fırsat olarak düşün. Seni o partiye sokacak ve sen de benimle takılacaksın.
<gasps> Bu harika bir fikir. Bubble'ı ikna etmem gerekiyor. Bir fikrin var mı? Sakızın var mı?
Tabii buralarda bir yerde var. Al işte.
Süper, hadi gidip şu Bubble'ı bulalım.
Ah, 5 dakika sonra nihayet uyuyabileceğim. Mandy, partiye gidecek misin ha?
Elbette. Biliyorsun ki ben kampüs yöneticisiyim. Angie ilk önce beni davet etti.
<laughs> Ben de gideceğim. Ben güvenlik görevlisiyim. Partinin sorunsuz bir şekilde devam etmesini sağlayacağım. Yani kavga falan çıkmayacak, merak etme.
Üzülerek söylüyorum ki Chuck, sen hiçbir yere gitmiyorsun.
Neden peki Mandy?
Bir düşünsene. Eğer gidersen kampüsü ve defterleri kim koruyacak söylesene.
Mandy, gitmeliyim.
Hayır.
Evet.
Hayır dedim.
Gideceğim.
Hayır dedim.
Evet, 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 evet.
Keti, şu anda sana gerçekten kızgınım, kızgın.
Max, iyi misin? Dalga geçiyorsun.
Senin yüzünden uçağımızı kaçırdık. Su ısıtıcısını kapatmayı unuttum. Makyaj çantamı unuttum. Ütüyü kapatmayı unuttum.
Yani ya gerçekten ütüyü kapatmayı unutmuş olsaydım o zaman ev yanıyor olurdu.
Öyle değil mi?
Senin yüzünden Miami'ye gitme şansımızı kaybettik Keti. Sana çok kızgınım. Bir süre seni görmek istemiyorum, tamam mı?
Ah, ben de seni görmek istemiyorum aptal zürafa ve aptal.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Ben dur artık. Ben sana dur dedim. Bundan çok sıkıldım.
Tamam tamam, sızlanma. Peki çocuklar, partiye hazır mıyız?
Ben her zaman partiye hazırım. Hey beyzbolcu, sen bu sopayla mı gideceksin?
Elbette ben sopamdan asla ayrılmam.
<laughs> Tuvalete bile onunla mı gidiyorsun?
Evet, ne olmuş? Tuvalete bile giderim. Beni rahatsız etmiyor. Sana bir sır vereyim mi? Hatta onunla uyuyorum bile. Sarılarak.
Gerçekten çok tuhafsın be. İlginç.
Sopasıyla uyuyan bir beyzbolcu. <laughs>
Evet, ne var? Sopamı seviyorum.
Dikkatli olalım.
Dikkatli olalım. Hey çocuklar.
Hey çocuklar.
Tenisçiler, yanlış soyunma odasına geldiniz. Burası erkeklere ait.
Evet, soyunma odanızın nerede olduğunu unuttuysanız size gösterebilirim.
Aslında doğru yerdeyiz.
Evet, sizi arıyorduk.
Bizi
Bizi
Bizi mi?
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 Evet sizi. Kampüsteki harbi çocuklarsınız.
Evet,
Evet.
Evet,
en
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 havalısı
havalısı
havalısı biziz.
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 Sizden hoşlandığımıza karar verdik ve sizi Angie ve Laura'nın partisine davet etmek istiyoruz.
Olur mu? Umarım henüz davet almamışsınızdır.
Hayır, henüz partnerimiz yok.
Eğer istediğiniz buysa partiye gelmeyi kabul ederim.
Ben de ediyorum.
Ben de ediyorum.
Tamam, işte bu kadar. Çıkışta bizi alırsınız. Size adresi gönderirim. Tamam kızlar, hadi gidelim artık.
İşte bu dostum.
İşte bu, harika.
Vay be, kızlarla gidiyoruz dostum.
Evet, harika.
Wow!
Aa, evet.
Hey, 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 hey.
Sıçayım, sıçayım, sıçayım ya. Bugün günümde değilim.
Bubble, dikkatli ol.
İteklemesene.
Şimdi onu bırakın da bu partiye gitmeliyiz, tamam mı?
Bubble bize ezik olduğumuzu ve bizi partilerinde istemediklerini söylediler.
Ne yani, ezik biz miyiz? Biz de genciz, biz de eğlenebiliriz değil mi?
Evet, Bubble haklı.
Evet, Bubble haklı.
Evet, Bubble gerçekten haklı. Biz de insanız ya.
Bubble, bir partnerin olmadan partiye nasıl gideceksin? Düşün bunu.
Neyse ne, yalnız giderim.
Ponka ve ben çok şanslıyız. Birlikte gideceğiz çift olarak.
Hey ahmak, elini yanlış omza koyma.
O zaman ben de Mia ile giderim. Mia, benimle gelir misin?
Goofy, bilmiyorum. Sanırım... Tamam, yeterince düşündüm. Kabul ediyorum.
Anlaştık.
Anlaştık.
Bubble, sanırım biz sen yalnız kaldın. Bubble yalnız, Bubble yalnız,
Pekala ezikler, defolun buradan. Bubble sen hariç.
Ve sakın gizlice bizi dinlemeyin.
Bubble, sen yumuşacık, tombul, pufuduk bir çocuksun.
Ne oluyor be?
Ne demek ne oluyor? Sar mısın yumuşacık, tombul ve pofuduk olduğunu söylüyor.
<laughs>
Gizlice dinlemek yok dedim.
<laughs> Yani Bubble, senden hoşlanıyorum.
Vay canına tanrım. Steph benden hoşlanıyor.
Bubble, bu sakız senin için. Sakız çiğnemeyi seviyorsun.
Ne oldu şimdi ezikler, gördünüz mü? Patron kimmiş? Bir kız arkadaşım var artık. Steph, benimle partiye gelir misin?
Bilmiyorum Bubble, düşünmem gerek. Düşündüm, seninle partiye gelirim.
Hı hı.
Pekala Bubble, partide görüşürüz. Bye bye, muç muç.
Aha tabii, muç muç.
Ay gerçekten kusacağım.
Bubble sana helal olsun işte. Şimdi bizimle partiye geliyorsun. Vay be.
Aferin.
Aferin sana. Merhaba Hulk.
Merhaba kızlar.
Hulk, partiye kimseyi davet ettin mi?
Hayır ama birini davet etmeyi düşünüyorum.
Partiye seninle ya da Ben'le gitmeyi düşünüyorum. Olabilir mi?
Ne? Bens'le mi? O tam bir aptal. Onunla gitme. Sen benimle gel.
Tamam, seninle gideceğim. Çok güçlüsün. Güçlüsün, atiksin. Eğer biri bana bulaşırsa beni korursun.
Peki öpüşecek miyiz? Partide yani.
Le. Le.
Iy.
Bilmiyorum. Belki öpüşürüz. Belki öpüşmeyiz. Laura, Hulk'la flört etmeyi bırak artık. Yeni elbiseler seçip partiye hazırlanmamız gerekiyor. Hadi gidelim. Oh, görüşürüz.
Görüşürüz Laura.
Yakında bir parti var. Siz de partiyi sabırsızlıkla bekliyorsanız beğenin ve kanalımıza abone olun.
Zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Ve hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.